Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir ürün tanıtacağım size. Ürünümüz bu. Trim, Fast Liquid Trim ürünü. Adını da tam söyleyemiyorum. Bunun amacı buraları, torpido tarafları, buraları parlatmak. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten de parlatıyor mu? İşe yarıyor mu? Gelin hep beraber buna bakalım. Evet, ben buna böyle birkaç damla damlatacağım. Bütün plastik parçaları parlatıyor. Bakalım. Buraları falan çok güzel. Evet, şu anda parlattı zaten. Allah. Aslında bunu kullanmak şu anda iyi değil. Ben bunu bir temizleyeyim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben uygulamayı buraya yaptım. Bezi de, pardon, süngeri de temizledim. Şurayı da, evet, gayet güzel oldu. Rengi solmuş yerleri çok güzel parlatıyor. Tavsiye ederim size bu ürünü. Bakın. Farkı zaten görmüşsünüzdür. Buna birkaç damla damlatsanız yetiyor. Tüm torpidoyu böyle uygulamasını yaparsınız. Evet. Şuralara da yapalım. Çok güzel parlaklık kazandırıyor. Ben bunu aslında Uno için almıştım. Ama Uno'da da biliyorsunuz parlasa ne olur, parlamasa ne olur. Yani çok bir şey fark etmez. O yüzden bu ürünü buna harcamayı daha çok tavsiye ettim. Yani neyse, konuşamadım. Siz anladınız onu. Şöyle iyice Evet. Çok güzel parlaklık kazandırdı buraya gördüğünüz gibi. Direksiyona hafif bir şöyle bir sürtelim. Farkı zaten görüyorsunuz. Çok açık. Start stop tuşunu da. Lastik parlatmak amacıyla da kullanılabilir bu. Ama tabii bunu lastiğe ne kadar sürersiniz? Yani bir şişeyi bir lastikle bitirmiş olursunuz herhalde. O yüzden çok önermem bunu lastiğe yapmanızı. Sadece parlattığını size söylemek istedim. Uno ile bu aralar video az geliyor biliyorum. E, Uno ile belki bu hafta bir tane daha video gelebilir. Çünkü bir sanayi videomuz olacak yine. Sanayiye gideceğiz. E, bu tekleme sorunu ile ilgili enjeksiyon sipariş verdik. O gelecek. Enjeksiyon değiştireceğiz bakalım tekleme için. Düzelecek mi? Merak ediyoruz. Evet. Burayı da yaptık. Bunları iyice yayalım. Şimdi ben o tarafa geçeyim. O tarafa da uygulama yapalım. Evet, ben şimdi bu tarafa geçtim. Birkaç damla daha damlattım bundan. Bak zaten çok açık görünüyor. Gerçi bunu direksiyon siminde sürmek çok sağlıklı değil sürüş açısından ama Çünkü eliniz kayabilir direksiyondan, direksiyon hakimiyetinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden direksiyona çok sürmeyeyim. Ya bakar mısınız şu farkı, bakar mısınız ya? Önceki ve sonrası. Öncesi ve sonrası. Hop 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 hop. Eyvah, yaktık, dağıttık her tarafı. <laughs> Tabii yanlışlıkla silecekleri açarsak böyle olur. Her şeyi atar. Gelin bir dışarıya bakalım ne olmuş ne bitmiş. Evet. Tabii silecek çalışınca camdaki bütün her şey yıkıldı haliyle. Kaputta ufak bir çizik gördüm. Canımı çok sıktı tabii. Kendi hatam. Ne yapalım? Nazarlığımız olarak kalsın. Ne diyelim. Çok ufak böyle kılcal çizik gibi kalmış. Sıkıntı olmaz. Evet. Sonuç ortada görüyorsunuz. Çok süper bir şey oldu. Şu aracımızı bir der, bir çalıştıralım ya. Evet. Ben buna traktör diyorum. Traktör gibi çalışıyor. Traktörüm benim. Traktör gibi çalışmasının nedeni, ben bunu servise sordum. Yağını falan değiştirdikten sonra yine baktık, yine aynı şekil. Servisin bana verdiği cevap, e, yüksek motor, iki bin motor, gayet normal. Bir de dizel haliyle. Tabii ben bunu ben de biliyorum. O yüzden bu kadar sesli çalışıyor dediler. Bir de motor da soğuk. Yani normalmiş. Birkaç arkadaşımız yazmıştı yağını değiştir, bu arabanın yağı yok diyen olmuştu ama ben yağını yani altı ayda bir değiştiriyorum zaten. Yetkili serviste. Yağa bakıyorum, siyahlaşmışsa doğru yağ değiştirmeye gidiyorum. Şimdi torpido tarafımız bitti. Burayı yapalım. Aracı da kapatalım. Birkaç damla daha buna damlatalım çünkü kurudu. Yeterli. Evet.
E tabi şimdi bu haliyle yağlı olduğu için, yani yağ gibi. E buraya sürdüm. Burası böyle lekeli kaldı. Buraya mecbur bezle artık sileceğim. Ay. Arabayla uğraşmak iyi işte. Eğlenceli işte. Bazen istemeyerek yapıyorum. Ama yani yapmak da istiyorum. Çok karışık bir şey oluyor. Yani çok değişik bir duygu. Yapmak istemiyorum ama bir yandan da yapmak istiyorum. Yapmak istiyorum, istemeyerek yapıyorum. Yani çok karışık bir şey oluyor yani ben bu arabayı bazen öyle hissediyorum. Bilemiyorum. Evet, buraları yaptık. Şimdi kapının şu kısımlarını da yapalım. Evet. Gayet çok güzel oldu. Şunları açalım. Tabii yağlı yağlı oldu hep buralar. Yağ gibi. E, bunun zararlı olacağını çok düşünmüyorum buralara. Çünkü trim, iç trim parlatıcı, iç parça plastik parlatıcı olarak geçiyor. Bu silecek de var ya. Silecek de değişecek. Yırtılmış zaten. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi arabanın biliyorsunuz difüzörün orada, daha doğrusu difüzör bizim plastik. Oraya da bir uygulama yapacağım. Şimdi gelin difüzöre doğru geçelim. Evet, buraya uygulamamızı yapalım. Oo, çok güzel. Mükemmel. Parlaklığı görebiliyorsunuz.
Dokuz mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Hem oynardık hem gülerdik, şimdi.